Merhaba arkadaşlar. Bu testimizde açıortay, kenarortay alan ilişkisine bakacağız. Yani açıortayın sadece olup alanla bağlantısı, kenarortayın sadece olup alanla bağlantısı olabilir. İkisi birlikte de var olabilirler. Şimdi bunlarla alakalı ne yapabiliriz? Nasıl sorularla karşılaşabiliriz? Şimdi birinci sorumuza bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekle baktığımızda K noktasının kenar ortay olduğunu algılayabiliyoruz arkadaşlar. O halde burası kenar ortaysa hatırlarsak kenara uzaklığı köşe uzaklığının yarısıydı. T'ye iki T diyelim. Şimdi E D K bunun alanı iki birim kare ise şimdi T'ye iki düşerse iki T'ye dört birim kare düşmeli. Bunu biliyorum. E o zaman M'ye dört düşerse iki M'ye sekiz. E iki T'ye sekiz ise T'ye dört birim kare düşecek. Soru bizden A B C üçgenin alanını istiyor. Dikkat edersem bu on iki birim kare ise aynı büyüklük olduğu için oraya da on iki birim kare düşeceğinden aranılan cevap yirmi dört birim kare olmalıdır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda A D'nin açıortay olduğu verilmiş. A E'ye iki K diyelim. E C iki K, A B üç K olacak. Şimdi A B C üçgenine baktığımda üç K ile B D'nin oranı dört K ile D C'nin oranı. Yani burası üç X ise burası dört X olmalı. Onun dışında A B E üçgeninde de üçe iki oranından burası üç A ise burası da iki A olmak durumunda. Şimdi bundan sonra şöyle başlayalım. E ile D'yi birleştirsem. Şimdi bakalım ne yapabiliriz? Buradan nasıl bağıntılar kurabiliriz bakalım. Mesela burası üçün katı. Burası ikinin katı olduğu için buraya altı desem. Burası altı A ise ikiye altı A düşerse üçe dokuz A. Şimdi Edirne, Denizli, Bolu üç x'e on beş A düşerse dört x'e yirmi A düşmeli. Burası da okey. Ardından hemen şunu düşünelim. Bakın iki K'ya otuz beş düşüyorsa buraya da otuz beş düşmeli. Yani toplam alan yetmiş A. E bize ne vermiş? Yeşil boyalı bölgenin alanı. Yani yirmi altı A yirmi altı A birmiş. Demek ki aradığımız cevap yetmiş birim kare olmalıymış arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. K A B C üçgenin ağırlık merkeziymiş arkadaşlar. Tamam. F C A diyelim. A F iki A'ymış. A D'ye B diyelim.
B D neymiş arkadaşlar? üç B. Ve K ağırlık merkeziydi. Onu unutmayalım. Yani burası iki C ise şurası C olmak zorunda. O halde bunu hemen parçalayalım. Yani K noktasını bir buraya birleştirelim. Bir de buraya birleştirelim. Ağırlık merkezi olduğu için bu da buna eşit olmak zorunda. Şimdi şuradaki alan A kadar olsa burası üç A kadar olmalı. E iki C'ye dört A düşerse C'ye iki A. E burası da iki A olmalı. Onu da biliyoruz. Artık ne oldu arkadaşlar? Şunu da bilmemiz gerekiyor. Üçgende ağırlık merkezinin şöyle bir kuralı var. Şu nokta ağırlık merkezi ise şu üç alan birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Zaten bakın dört A, dört A sağlandı. O zaman bu da dört A olacağı için burası dört A'nın üçte biri olmalı. Burası da onun iki katı. Mavi boyalı bölgenin alanı otuz birim kare. Yani dört A bölü üç ile iki A'yı toplarsak on A bölü üç otuz birim kare ise biz buradan A'yı dokuz birim kare bulduk. E, A dokuz soru bizden ne istiyor? Kırmızı bölgeye beş kere dokuz kırk beş birim kare bizim aradığımız cevaptır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Dikkat ederseniz açıortaylar var. O halde K noktası açıortayların kesim noktası olmalı. Yani ben bunu böyle birleştirirsem şurası da açıortay olmak durumunda. Şimdi beş, altı ve on otuzda birleşecektir. A B'ye üç x diyelim. Ardından A C beş x olacak ve B C de altı x olacak. Bunlar üzerinden harekete geçelim. E ve D bulundukları kenarların orta noktasıymış. E ve D de orta noktaysa o zaman bunların iki katını alalım. Yani burası altı x olsun, burası on iki x olsun, burası da on x olsun. O halde burası beş x'e beş x, burası da altı x'e altı x ayrılsın. Şimdi arkadaşlar bundan sonra alanlara gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Unutmayın ki bu noktadan indirilen yükseklikler eşit. Neden? Çünkü açıortayın kollarına inilen yükseklikleri eşit olmasından dolayı. O halde bunun alanı altı A ise bu tarafta altı A olmalı. Bu tarafta altı A. E buraya beş A. Buraya da beş A kaldı. Şimdi diyor ki mavi boyalı bölgenin alanı yüz on. E on bir A yüz on ise demek ki A aslında on birim kare. Soru bizden ne istiyor? Sarı boyalı bölgenin alanı. Yani altı A. Cevap altmış birim kare olmalıymış arkadaşlar. Geçelim beşinci sorumuza. Açıortayın kollarına inilen dikmelerin eşit olduğunu bildiğimiz için bizim buradan indirecek olduğumuz açıortaydan dolayı, yükseklikten dolayı C H üç birim olacak. E, A C D'nin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden on sekiz birim kare cevabımız olmalıdır.
Geçelim altıncı sorumuza. altıncı soruda G bir ve G iki bulundukları üçgenlerin ağırlık merkeziymiş. O halde burası A kadarsa unutmayın ki bunları da birleştirirsem A kadar olmalı. Bu B kadarsa bunlar da B kadar olmalı. E, turuncu boyalı bölgenin alanı on sekiz ise A artı B on sekiz ise bize iki A artı iki B istendiği için cevap otuz altı birim kare olacaktır arkadaşlar.